Yorum atıyorlar.
Evet arkadaşlar. Hayır, öyle başlamıyordum. Bu nasıl başlangıç? Öyle değil. Hey YouTube, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Me- Meva'nın e, part B bölümünü çekeceğiz. E, kocaman kuleler yaptık. Bir değişiklik yok. Meva yıksın diye dinozor falan da koyacağız.
Bakın arkadaşlar.
Hayır anne, son bir kez koy. Part B'yi çekiyorum. Bitti, bitecek.
Ama patates
Ne olur anne. Yalvarırım.
Hayır.
Anne ne olur, video çekiyorum. Ha?
Hemen koyup alacağım.
Tamam, hemen koy al. Şey, şu, şunları yıksın sadece, şunları. Evet arkadaşlar, bu video kısa sürecek çünkü Meva acıkmış. Al Meva, yık.
Ya.
Canavar Meva.
Her şey senin baba.
La yıksana.
Her şey senin.
Kız. Hadi heyecanlan.
Neden lan hadi. Bu için bir tane.
Şşt, kuleler var, kuleler.
Hadi bak yakıyorum. Bak yıkarım.
Hadi Meva. Şşt, Meva. Hadi yık.
Ben de
Ha, Meva, Meva da bir şey oldu. Meva iyi misin? Kule gördüğün an yıkman lazım senin.
Şu an modunda değil. O şu anda karnı acıkmış, patates yiyor.
yıkarım.
Ya ne olur şunu yık video için. Bak, like atanlar için birisi like atmış, bu kuleyi yıktı. Hadi şunu da yık. Buna da abone olanlar için yık Meva. Hadi ama yaratıcı olmaz. Hadi yık şunu, yık.
Al, yıktım.
Birisi abone olmuş, yıktı Meva.
Hadi. Kocaman kule yapalım.
Evet, video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.
Onu.
Ters düz takla, düşman akla, boş boş durma, videomu like'la. Abone olmayı unutma. Ve son. Kamera arkası.
Ters düz takla. Neydi? Düşmanı hakla, boş boş durma, videomu like'la.
Evet anne, öyle söz. Kaydı durdurduk değil mi Mustafa?
Kral Şakir'den mi öğrendin bunu?
Evet.
Batuhan.
Hı.
Bunu Kral Şakir'den mi öğrendin?
Evet. <laughs> Necati kanalından.
Abla, tabak ver.
Şöyle.
Hadi anne bırak kocaman kule yapalım.
Acaba biz ne yapsak? Lan kayıttaymışız. Ya. Of, hep kaydı kapatmayı unutuyorum. Ne var sanki? Neyse, görüşürüz ve bay bay.